Arı hasar almış mı o soğuklardan bir bakalım. Ömer şunları bir alayım ondan sonra şey yapalım. Şöyle karşı tarafları göster istersen. Tamam. Yoğun beslemeye geçtik stok için. Yoksa arı açlık çekebilirdi. Şöyle bir gösterelim. Arının yoğunluğu. Burada. Hatta taze yumurta da var. Telefonda görünmeyebilir. Hasan abi senin göndermiş olduğun ana arı. Yoğunluk burada. Çok yaklaştırırsan Ömer belki şuralar görünür. Biraz daha yaklaştır bakalım. Çok yaklaştı. Birazcık çek. Şöyle yapalım. Evet, yumurtalar görünüyor. Şimdi göründü. 87 numara. Hala yumurta atıyor. Yoğunluk burada. Paket yavru. Şöyle yapalım. Aynen. Bak şuradakiler daha net oğlum. Taze sütlü olanlar da var. Ama görünmüyor. Görünüyor. Şuradakiler görünmüyor. Neyse. Mesaj yazan var mı?
Sinan abi görünüyor yazmış.
Hı. Yoğunluk böyle.
Arı mı ölmüş?
Aha. İnşallah. Tamam.
Kapatayım mı?
Kapat oğlum.